Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri doğrudur diye soruluyor. İki rakamın toplamı en fazla 17 yapar diyor. Rakamlar dediğimiz sayılar 0, 1, 2, 3 diye başlayıp 9'a kadar giden sayıları yazmakta kullandığımız sembollerdir ve toplam 10 tane rakam vardır. İki rakamın toplamı fazla yapsın istiyorsak bu iki rakamı da büyük seçmek zorundayız. 9 aldım birini. İki farklı rakam demediği için diğerini de 9 aldım. Ve böylece toplam en fazla 18 yapar. Burada söylenildiği gibi 17 yapmaz. Geldik ikinci şıkka. İki basamaklı iki farklı doğal sayının toplamı en az 21 yapar. Az çıksın diyor, doğal sayı diyor. Doğal sayı diyorsa artı sayıları düşüneceğiz sadece. Tam sayı demediği için eksi sayıları düşünmeyeceğiz. O zaman az yapsın diye 10 aldım iki basamaklı en küçük doğal sayı. Bu sefer iki farklı doğal sayı diyor. Yani onu bir daha kullanamam. Diğer sayı olarak 11'i aldım. Rakamları farklı demiyor nasıl olsa. İkisi rakamda aynı olabilir. Topladığım zaman da 21 yapar. İkincisi doğruymuş. Üçüncü önermeye bakalım. 3 basamaklı rakamları farklı iki farklı sayının toplamı en çok 1973 yapar diyor. Rakamları farklı dediği için 3 basamaklı en büyük sayıyı alacağım. Çünkü çok yapsın diyor. 9, 8, 7'dir en büyüğü. Farklı iki sayı diyor üstelik. 987'yi bir daha kullanamam. Diğer sayı olarak da 986'yı kullanacağız. Bakarsak her bir yazdığım sayının rakamları farklı. Üstelik sayılar da farklı. Biri 987, biri 986. Tamam, doğru yapmışız. Bunları da toplarsak gerçekten 1973 yapar. Üçüncü şıkta doğru. O zaman ikinci ve üçüncü şıkkın oldu. E şıkkı doğru cevap. 3 basamaklı rakamları farklı 4 doğal sayının toplamı 850 ise bu sayılardan en büyüğü en çok kaç olabilir diye soruluyor. 4 tane sayıyı temsilen alt alta 4 tane çizgi çiziyorum. Bunların toplamı 850 yapmış. En büyüğü en çok kaç olur diye soruluyor. Yani şuradaki en alttaki sayıyı en büyük yapmaya çalışalım. Maksimum yapmaya çalışalım. Bunun için diğer 3 sayıyı mümkün olduğu kadar küçük seçmeye çalışacağız. Nasıl sayılarmış? 3 basamaklı rakamları farklı 4 doğal sayı. 3 basamaklı en küçük sayı 100'dür ama rakamlar farklı değil yüzde. 101 de olmaz. 2 tane 1 var. 102 alacağız. 4 farklı doğal sayı demiyor. O zaman diğerine de 102 alıyorum. Hiçbirini büyütmüyorum ki buna çok kalsın. Diğerini de 102 alıyorum. Böylece bu 3 arkadaşın toplamı 306 yaptı. Peki 850'den geriye ne kaldı çıkartacak olursak? Çıkartacak olursak 544 kalmış oluyor.
En büyük 544 olur gibi çıktı ama nasıl bir sıkıntı var? Rakamlar farklı değil. Hani dördünde rakamları farklı olacaktı. Dolayısıyla 544'ü kabul edemiyoruz. Ne yapacağız bu durumda? 102'yi bir tane daha arttıralım. 103 yapalım buraya. O zaman buraya da bir tane daha azaltacağız. 544 değil de 543 olacak. Buraya arttırdıysam toplamın dengelenmesi için buraya bir tane azaltmam lazım. Yani kısacası bulabileceğim en büyük rakamları farklı sayı bu koşullar altında 543'tür. C şıkkı doğru cevap. 3 kavanoz bilye varmış. Küçükken çok oynardım bilye. Küçükken tabii ki bizim yaşımızdakiler için geçerli söyleyeceğim. Öyle cep telefonları, bilgisayarlar falan yoktu. Bilgisayar bile o kadar komik bilgisayar vardı ki içinde sadece yılan oyunu vardı. Bilgisayar bile denmezdi belki ona. Neyse işte biz bilye oynardık çok. Oradan açıldı konu. Diyor ki burada da 3 tane kavanoz içi bilye doluymuş. Toplam 362 tane varmış. O zaman bu şartlar altında bu kavanozların içinde en çok bilye olanında en az kaç bilye vardır? En çok bilye olanında en çok kaç bilye vardır diye sorsaydı bunlara birer tane koyardım. 360 tanesi de burada derdim. Ama çok olan da az olsun istiyorsak üçünün de sayısını yakın seçmeliyiz. 362 o zaman 3 eşit parçaya bölmek için 3'e bölüyorum. 3'e bölersem bir kere çıkarttık. 0, 6'da 2 defa çıkarttık. 0, 2'yi indirdik. 2'de 3 yok, 0 defa. Evet, 362 3'e bölersek 120 yapar. Her indirdiğiniz sayı karşılığında 3'e bölünür mü, içinde kaç defa var diye sormak zorundasınız. 3'ü indirdiğiniz zaman nasıl bir defa, 6'yı indirdiğiniz zaman aşağı nasıl 2 defa dediysek, 2'yi indirdiğimiz zaman aşağıda kaç defa diye soracağız. 0 defa var, 120 koyduk. Demek ki bölme işlemiyle ilgili bir hatırlatma yaptıktan sonra demek ki şurada 3'ünü de yakın alacaksak 3 tane 120 varmış, bir de 2 artıyormuş. Şöyle yaparız o zaman. Bunda 120 tane var deriz. Bunda da 120 tane var deriz. Bunda da 122 tane var deriz. Böylece en büyüğü en az kaç olur sorusunun cevabı 122 olur. C şıkkı doğru cevap. X, Y, Z 3 basamaklı sayılarını oluşturacakmışım. Bu sayıları oluştururken de yukarıdaki şartlara bakarak bağlı kalarak oluşturacakmışım. Önce 3x eşittir 4y'ye bakacak olursak x o bir taraftaki y'nin katsayısı olan 4 ile orantılı olduğu için x'e 4 kat diyeceğiz. Y de o bir taraftaki x'in katsayısı 3 ile orantılı olduğu için y'ye de 3 kat diyeceğiz. Şimdi k'ye sayı verip x ve y'nin alabileceği sayıları bulalım. K'ye 1 verecek olsam 4 kere 1'den 4 yapacak x, 3 kere 1'den 3 yapacak y. Daha sonra 1 verdikten sonra 2 verelim. 4 kere 2 8 yapacak x, 3 kere 2 6 yapacak y.
3 verelim. 4 kere 3 12 yaptı. X 12 olmaz çünkü x bir rakamdır. En fazla 9 olabilir, 12 olamaz. Dolayısıyla daha fazla ilerleyemiyoruz. X ve Y için bulabileceğimiz sayılar bu kadar. Şimdi Z'yi bulalım. Z'yi bulmak için Y'nin 3 katından X'in 2 katını çıkartmam gerekecekmiş. Hemen burada yapalım. Önce 4 ve 3 için yapalım. 3'ün 3 katı 9'dan 4'ün 2 katı 8'i çıkartırsam Z 1 yapar. Yani ilk sayımız 431'miş. Daha sonra X'e 8, Y'ye 6 vererek Z'nin ne yapacağını bulalım. Y'ye 6 verirsem 3 kere 6'dan 18, eksi diyeceğiz. X'e de 8 verirsem 2 kere 8 16'yı çıkartırsam bu sefer Z 2 çıkacak. Demek ki bizim aradığımız sayılar 431 ve 862'ymiş. Bize bu şarta uygun yazılabilecek büyük sayı küçük sayıdan kaç fazladır diye soruluyor. 431 ve 862'den 862 olan büyük sayıdan küçük sayı olan 431'i çıkartırsam aradaki fazlalığı bulmuş olurum. Çıkartınca da tam 431 yapacak yine. Dolayısıyla D şıkkı doğru cevap. Verilmiş olan bu iki basamaklı sayılarla ilgili denklemler var. Hemen o denklemlere bakalım. Birinci denklemde basamak analizi yapalım. Burada onlar basamağında birler onlar, onlar basamağında 10A var. Burada da 1A var. A'lara bakacak olursak 10A, 1A daha 11A yapmış oldu. Sırada B'ler var. Birler basamağında 1B, birler onlar, onlar basamağında 10B, 1B, 10B daha 11B. Birler basamağında C, onlar basamağında 10C, burası da <clears throat> 11C yaptı. Üçünün toplamı 121 yaptı. Şimdi yapmamız gereken şey üçünü de 11'e bölmek. Üçü dediğim iki tarafı demek istedim aslında, daha doğru olur. İki tarafı da 11'e bölmek. 11A, 11B, 11C'yi 11'e bölersek 1A artı 1B artı 1C kalacak. Sağ taraftaki 121 11'e bölersem 11 kalmış olacak. Burayı hallettik. Şimdi alt tarafa geçelim. 10A, 1A daha 11A yaptı. Birler basamağında C, onlar basamağında 10C, 1C, 10C daha 11C yaptı. Eşittir 88. Burada da yukarıda yaptığımız gibi iki tarafı yine 11'e bölebiliyoruz. 11'e bölünebilen sayılar var çünkü hep. 11A artı 11C'yi 11'e bölersek 1A artı 1C yapacak. 88'i 11'e bölecek olursak 8 yapmış olacak. Güzel. A artı C 8 ise burada da zaten A artı C var. Demek ki buradaki A artı C de 8. O zaman geriye kalan şuradaki B'nin de toplamın 11 olmasını istiyorsam 8'e 3 ekleyeceğim için 3 olması gerekiyor. Yani artık B'nin 3 olduğunu anlamış olduk. Şunu çerçeveleyelim.
Daha bakmadığımız bir denklem var aşağıda. Şimdi biraz da ona bakalım. 10C burada var, 1C burada var. Çıkartırsam 9C yaptı. Eksi diyorum. 1B'den aslında eksi şimdi dememem lazım. 1B'den 10B çıkarsa eksi 9B yapıyor. Şimdi eksiyi koymam daha doğruydu. Eşittir 36. Burada ise iki tarafı 9'a böleceğiz. Burayı da 9'a böldük. Burayı da 9'a böldük. 9C eksi 9B'yi 9'a bölersem C eksi B yaptı. 36'yı 9'a bölersem 4 yaptı. Biz zaten B'yi 3 bulmuştuk. O zaman buradaki B 3 ise kimden 3'ü çıkartırsam 4 yapar. 7'den 3'ü çıkartırsam 4 yapar. Anladık ki o zaman C de 7'ymiş. O zaman bulmadığımız kim kaldı? A, B, C harflerinden C'yi, B'yi bulduk. A'yı henüz bulmadık. Buradaki C 7 ise toplamın 8 çıkmasını istiyorsak A'nın da 1 olması gerekecek. Ki bize de o soruluyordu. A kaç diye soruluyordu. A 1 olduğu için A şıkkı doğru cevap. AB iki basamaklı sayısı için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Diyor ki öncelikle rakamları toplamının 4 katına eşitmiş. Yani AB eşitmiş rakamları toplamı olan A artı B'nin 4 katı. Biraz düzenleme yapalım hadi burada. Burası onlar basamağı olduğu için burada 10A var sol tarafta. Artı dedim. Birler basamağında da 1B var. O zaman 1B dedik. Eşittir. 4'ü de dağılma özelliğiyle çarpacak olursak 4 kere A 4A artı 4 kere B 4B olmuş oldu. Şimdi A'ları B'leri bir tarafta toplayalım. 4A buraya eksi 4A diye gelirse 10A'dan 4A çıktı. 6A. 1B de o bir tarafa eksi 1B diye giderse 4B'den 1B çıktı. 3B. Küçükleri büyüklerin oraya yolladık. Sadeleştirme var mı? Var. İki tarafta 3'e bölünüyor. 6 tane A'yı 3'e bölersem 2A yapar. 3B'yi 3'e bölersem 1B yapar. Evet, normalde biz burada ne diyoruz? A'ya o bir taraftaki B'nin katsayısı 1 ile orantılı olduğu için A'ya 1 kat, B'ye 2 kat diyoruz. Hadi diyelim hatta öyle. A o bir taraftaki B'nin katsayısı 1 ile orantılı olduğu için A'ya 1 kat, B de o bir taraftaki A'nın katsayısıyla orantılı olduğu için B'ye de 2 kat diyoruz. Şimdi K'ye verip A ve B'nin alabileceği, K'ye sayı verip A ve B'nin alabileceği değerleri bulurduk. K'ye 1 verdik, 2 verdik şeklinde ilerleyerek. Ama gerek yok çünkü bir bilgi daha var. Onu kullanınca A ve B'nin ne olduğunu tam anlamıyla bulacağız. O bilgiyle ilgili denklemi de hop şuraya koyalım. Rakamların farkı 3'tür diyor. Yani B'nin ve A'nın rakamları farkı 3 diyeceğiz. Çünkü B büyük olan. Dolayısıyla 2K olan B'den 1K olan A'yı. Rakamları farklı. O demek ya B'den A'yı çıkartacağım ya da A'dan B'yi çıkartacağım. Sonuç artı 3 çıktığına göre büyük olan B'den A'yı çıkartacağım. O zaman 2K'den 1K'yi çıkarttığım zaman sonuç 3 yapıyormuş. 2K'den 1K'yi çıkartırsam 1K yapar. Demek 1K 3'müş. Bu bilgilerle birlikte artık A ve B'nin ne olduğunu anlayabiliriz. Diyeceğiz ki AB sayısında K'ye 3 verecek olursam madem K'yi bulduk. 2 kere 3'ten B'si 6 oldu. 1 kere 3'ten A'sı da 3 oldu. Yani bizim AB sayımız 36'ymış. Bana bu sayının rakamları çarpımı soruluyor. 36'daki 3 ve 6'yı çarparsam 18 yapar. C şıkkı doğru cevap. İki basamaklı sayıların olduğu şu denklemi çözelim. Bir kesir çizelim uzunca. Önce yukarıda kaç tane A var diye bakalım. Birler basamağında 1A, onlar basamağında 10A. 1A ile 10A'yı topladım. 11A. Artıyı koydum aradaki 1B, 10B daha, 11B de yine kesrin üst tarafında var. Şimdi aşağı bakalım. Önce A'lara bakıyorum. Birler, onlar. Onlar basamağında 10A. Burada da 1A var. Çıkart 10A'dan 1A'yı 9A yaptı. 1B'den çıkartacakmışım. 10B'yi eksi 9B yapmış oldu. Eşittir 11 bölü 3'ü koyduk. Direkt sadeleştirme yapılabileceği gibi isteyenler önce içler dışlar çarpımı yapıp sonra sadeleştirme de yapabilir. Hadi öyle yapalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile 11A artı 11B'yi çarpacağım dağılma özelliğiyle. 3 ile 11A'yı çarptım. 33A yaptı. Aradaki artıyı koyduk. 3 ile 11B'yi çarptık. 33B. 11 ile de bu çaprazı çarpacağım. 9A ile 11'i çarptım. 99A eksi dedikten sonra 9B ile 11'i çarptım. 99B. A'ları B'leri bir tarafta toplayalım. 99A 33A, 99A daha büyük, 33A o bir tarafa eksi 33A diye gelirse 99'dan 33 çıktı 66A. 33B eksi 99B artı 33B daha büyük, eksi 99 o bir tarafa artı 99 diye gelirse 33 de ekleyince 132B yaptı. 132 66'nın tam iki katı. O zaman sadeleştirelim. Burada 2B kalmış olsun. Burada da 1A kalmış olsun. 66'ya bölmüş olduk iki tarafı. 132 66'nın tam iki katı olduğunu gördüğümüz için. Demek ki B ve A'ya nasıl sayılar vereceğimizi artık biliyormuşuz. B o bir taraftaki A'nın katsayısı 1 ile orantılı olduğu için B 1K olacak. A da o bir taraftaki B'nin katsayısı 2 ile orantılı olduğu için 2K olacak. Bize diyor ki A çarpı B en çok kaç olabilir? A çarpı B'nin çok olmasını istiyorsak A, B'nin basamakları olan A ve B'ye büyük sayılar bulmak isteyeceğiz. K'ye en çok kaç verebilirim? Mesela K'ye 5 veremem çünkü 2 kere 5 10 yapar. A bir rakam olduğu için 10 olmaz. Rakamlar en fazla 9 oluyor. O zaman 5 değil 4 verelim K'ye.
Madem 5 veremiyoruz, 4 verince sıkıntı çıkmıyor. Ne olacak o zaman 4 verirsek? 1 kere 4'ten B'si 4, 2 kere 4'ten A'sı 8 yapacak. Yani bizim yazabileceğimiz en büyük AB sayısı 84. Bize A çarpı B en çok kaç olur diye soruluyor. A çarpı en çok kaç olur diye bulacaksak 8 ile 4'ü çarptık. 32 yaptı. B şıkkı doğru cevap. Denklemdeki AB iki basamak sayısını basamaklarına ayıralım. A 10'lar basamağında, dolayısıyla orası 10A yapacak. Daha sonra birler basamağında B var. 1B burada, 1B burada. Burası 2B yapacak. Toplamda 34'müş. İstersek tüm denklemi 2 ile sadeleştirebiliriz. Hadi sadeleştirelim. Böylece düşünmemiz A ve B yerine hangi sayıları koyarsak sonucun 34 çıkacağını anlamamız daha kolay olacak. 2'ye böldüğümüz zaman iki tarafı 10 artı 2B'yi 2'ye böldüm. 5A artı 1B yapacak. 34'ü 2'ye böldüm. 17 yapacak. Yapabileceğimiz daha fazla bir düzenleme yok denklemde. Artık A ve B'ye ne koymalıyız şeklinde düşünmeye başlayabiliriz. 17'ye ulaşmak istiyorsak A'ya bir 3 verelim. 5 kere 3 15 yapsın. 15'ten de 17'ye ulaşmak istiyorsak B'ye de bir 2 vereceğiz. Demek ki A ve B 3 ve 2 olabileceğine göre bulabileceğimiz ilk sayı 32'ymiş. Başka yok mu? Var. A'yı 3 vermiştik. 2 verelim bir de A'yı. 5 kere 2 10 yapsın. 17'ye ulaşmak istiyorsak B'ye de 7 vereceğiz. Böylece 27 de oldu. Başka yok mu? Deneyelim. A'yı 3, 2 denedik. Bir de hadi 1 deneyelim. 5 kere 1 5 yapar. 17'ye ulaşmak istiyorsak B'ye 12 vereceğiz. Ama B bir rakam olduğu için 12 olamaz. Çünkü rakamlar en fazla 9 olabiliyor. Dolayısıyla bulabileceğimiz iki tane sayı var. 32 ve 27. Bunların da toplamı soruluyor. Toplayalım o zaman. 59 yapar toplarsak. Bu durumda A şıkkı doğru cevap. 3 basamaklı 5 sayının her birinin yüzler basamağını 2 arttırıp onlar ve birler basamağını 8 azaltırsak bu 5 sayının toplamı nasıl değişir? 3 basamaklı 5 sayı varmış. Biz önce bir tanesinde nasıl bir değişiklik oluyor diye bakacağız. Sonra 5 tanesine genelleriz. Diyor ki her birinin yüzler basamağını 2 arttır. Yüzler basamağını 2 arttırırsam mesela burada 200 varken 2'yi 4 yapar. 2 arttırırsam 400 haline getirirsem 200'den 400'e 200 artar. Kısacası yüzler basamağını 2 arttırmak demek 2 tane 100 arttırmak demek. Sayı demek ki 200 büyüyecek.
Daha sonra da diyor ki onlar ve birler basamağını 8 azalt. Onlar basamağını 8 azaltırsam 8 tane 10 azalma olacak sayının değerinde. Burada da birler basamağını 8 azaltırsam 8 tane de 1 azalma olacak. Kısacası tek bir sayıda nasıl bir değişim olacakmış? 200 artıp sonra 80 azalıp sonra bir de 8 azalacakmış. O zaman 200 artmadan bir 80 azalma yaparsak 120 artma kalır. Bir daha 8 azaltırsak 112 artma kalır. Demek ki her bir sayı 112 artıyormuş. Bu tek bir sayı için. Ama böyle 5 tane sayı var. 5 sayı diyor. O zaman 5 tane 112 artacak. 5 çarpı 112 diyorum. 5 ile de 112'yi çarparsak 560 yapacak. Demek ki 560 artarmış. 112 artıyorsa bir tanesinde artı 200'den 80 ve 8'i çıkartınca artı 112 kalıyor. Tanesinde 5 tanesinde 560 artar. D şıkkı doğru cevap. Pozitif bir tam sayı. Rakamları toplamına tam bölünebiliyorsa bu sayıya Harshad sayısı denirmiş. Buna göre şıklardan hangisi Harshad sayısı değildir diye soruluyor. Şıkları hemen getirdik. 48'i kontrol edelim. Rakamlar toplamı 4 ve 8'i toplarsam 12 yapıyor. 12 48'i tam bölebiliyor mu? Evet, 48'i 12'ye böldüğüm zaman tam 4 defa var. O zaman bu bir Harshad sayısıdır. Hangisi değildir diyor. Bu aradığımız değil olan cevap değil. 80'e bakalım. Basamaklar toplamı. 8 ile 0'ı toplarsam 8 yapar. 88'e tam bölünür. 10 defa var. Bu da Harshad sayısı. 133'ün basamakları toplamı olan 1, 3, 3'ü toplarsak 7 yapacak. 133 7'ye tam bölünür. 133'ün 7 fazlası 147'nin tam 20 katıysa 133 7'nin tam 19 katıdır. Tam bölünür. Ben değişik bir metotla bölünüp bölünmeyeceğini buldum. Siz istiyorsanız bir köşede. 133'ü 7'ye bölün. Göreceksiniz tam bölünüyor. Kalan 0 olacak. 209. Basamaklar toplamı 11. 209 11'e tam bölünür mü? Hadi bu sefer bölerek kontrol edelim bölünür mü bölünmez mi diye. 209'u 11'e bölecek olsak 20'de 11 bir defa var. Çıkarttık. 20'de 11 çıktı 9. Buradan da 9 direkt aşağı indi. 99'da 11 9 defa var. 99 çıkarttık 0. Tam bölündü. Kalan 0 demek tam bölünüyor. Demek ki bu da Harshad sayısıymış. O zaman Harshad sayısı olmayan sayı buymuş. 387'nin basamaklar toplamı 18 yapacak. 18'e bölünsün istiyorsak bu arkadaş 18 2 çarpı 9 olduğu için 387'nin hem 2'ye hem 9'a bölünmesi gerekecek ki 2'ye bölünmesi zaten mümkün değil. Sonu tek sayı çünkü. Dolayısıyla basamaklar toplamına tam bölünmüyor. Siz tam bölünmediğini burada yaptığım gibi bir bölme işlemi de isterseniz kontrol edebilirsiniz. Dolayısıyla E şıkkındaki 387 bir Harshad sayısı değildir.
AB, AB 4 basamaklı sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? AB'ye göre biraz parçalayarak yapacağız. AB'nin sağ tarafında iki tane sayı var burada. Bu ikisi 0 olsaydı, AB 0 0 şeklinde olsaydı, sonuna iki tane 0 geldiği için AB'yi 100 ile çarpmışım diye 100 AB derdim. Ama burada 0 0 değil AB var. Yani 0 0'ın üzerine de bir tane AB daha eklenmiş gibi düşünebilirim. O zaman bir AB daha eklerim. Toplam anlarım ki 100 AB, 1 AB daha 101 AB. Biraz mantığını anlatmaya çalıştığım için karışık gelmiş olabilir. Kestirmeden anlatacak olursak bu AB'nin sağında iki basamak varsa iki tane 0 olan 100 AB diyeceğiz. Bu AB'nin sağında hiç basamak olmadığı için direkt 1 AB diyeceğiz. 100 tane AB ile 1 tane AB'yi toplarsam 101 AB yapar. C şıkkı doğru cevap. Soruyu çözmek istersek binler basamağında 1000x, yüzler basamağında 100y, onlar basamağında 10x, birler basamağında 1y var şeklinde davranıp çözebiliriz. Ama her tarafta x, y'lerin olduğu gözümüze çarparsa soruyu daha kısa bir şekilde çözebiliriz. X, y'leri bütün olarak tutup onları parçalamadan. O zaman ilk önce şu ilk x, y ile başlıyoruz. Sağ tarafında 1, 2 basamak olduğu için 100 xy diyeceğiz. Araya artıyı koyduk. Sırada şu xy'yi yazmak var. Bu xy'nin sağında hiç basamak yok. Direkt bir tane xy diyeceğiz. Aradaki artıyı koydum. Xy sıfırdaki xy için şimdi bir şey yazmamız gerekiyor. Sağında sadece bir tane basamak var. O zaman içine bir tane sıfır olan 10xy diyeceğiz. Bu mavi xy'nin sağında iki basamak olduğu için iki tane sıfır olan 100xy dedik. Bu xy'nin sağında hiç basamak yok. İçinde hiç sıfır olmayan sadece 1'i yazdık. 1xy dedik. Bu xy'nin sağında bir basamak var. İçinde bir tane sıfır olan 10xy var dedik. 0 zaten 0. Toplamada etkisiz eleman. Onu yazmıyorum. İşte bütün bu toplam 2775'e eşitmiş. Peki sol taraf toplam kaç tane xy oldu? 100. XY burada. Bir tane daha 101, 10 tane daha 111. 111 XY oldu sol taraf. Eşitmiş 2775. Evet, 2775'i 111'e bölersek soruyu çözmüş olacağız. XY'nin kaç olduğunu anlamış olacağız.
111'e bölüyoruz. 2 defa var diyoruz önce 277'de çıkartırsak geriye 55 kalır. Şu 5'i aşağı indirdikten sonra bir daha soruyoruz. 555'te 111 kaç kere var peki? 5 defa var. 5 defa 111 555 yapar. Çıkartırsak 0 yapar. Demek ki 111 ile neyi çarparsam 2775 yapar. 111 ile 25'i çarparsam 2775 yapar. Dolayısıyla x, y'nin 25 olduğunu anlamış olduk. Bana x çarpı y soruluyor. X, y 25 ise x2 y 5'tir. 2 ile 5'in çarpımı da 10 yapacağı için A şıkkı doğru cevap.